PureGaming T R'den herkese merhaba. Bugün bulduğum şeyi gerçekten çok ilginç bulacaksınız. Buna eminim. E, modsuz araba yapımını buldum. Size detaylı detaylı anlatacağım. Araba yazalım. Seed'ine car on iki dört yüz elli altı yazıyorsunuz. Ee, şimdi Diamond Block alıyorsunuz. Ee, Powered Rail yazıyorsunuz. Bir de minecart. Bunları yapmamıza yetiyor. Şöyle bir alan açın arabanızın gitmesi için. Şöyle. Şimdi şöyle şöyle düşmesini sağlayacağız. Ya bu ger- bulduğum gerçekten çok ilginç. Şöyle şöyle bir alan da yapayım ki arabamız boş yerlere düşmesin. Şöyle şöyle arkalarını kapatıyorsunuz. Şöyle şöyle şuraya koyunca o oraya aşağı gidiyor. Ondan bir, bir sürü yapıyorsunuz. Bayağı bir bayağı bir yapmanız lazım. Ee, bu araba yapımı sadece bug'la alakalıdır. Hiçbir mod kullanmadım. Zaten hiçbir mod aleti görmüyorsunuz. Yeter bu kadar. Gördüğünüz gibi burada bir sürü minecart var. Ride'a basıyoruz. Ve bakın gördüğünüz gibi arabamız yola çıktı. Şu an gidiyor. Evet arkadaşlar, bu tamamen bug'dan kaynaklıdır ve gerçekten çok ilginç bir şey. Gerçekten bildiğiniz gidiyoruz. Şimdi geri gidelim. Bunlar hala öyle gidiyor. Mesela oraya bir domuz koyalım. Birkaç yolcumuz olsun. Domuz, inek ve çıkın. Kaçmayın. Gidiyorlar.
Bakın bir tane domuzumuz bindi. Şöyle araya. Bakın bir çok fazla domuzumuz var şu an arabada. Şimdi biraz inek. İnek. Öyle geçeceği yere koyarsak yolcuları alır. Mesela domuz koyalım. Bakın bu şimdi sonsuza kadar devam eder. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Şimdi biz geri dönelim. O aynı mantığı tekrar yapacağız. Şöyle. Şöyle bir alan yapmıştık hatırlarsanız. Şöyle. Arkasını kapatmazsanız çalışmaz. Şöyle. Şimdi tekrar power rail'imizi alalım. Ve geri dönüşe hazırlanalım. Hatta bu sefer içine spawn pig atayım. Birkaç yolcumuz olsun. Şöyle. Tamam arkadaşlar, tekrar bu kadar yeter. Şimdi şuraya domuz. Bakın arabamız gitti. Acilen rayda basmam lazım. Evet arkadaşlar. Hemen önüne geçip domuz koyalım. Ben domuzları çok seviyorum. Evet arkadaşlar, yeterli kadar domuzumuz oldu arabada. Evet arkadaşlar. Hala gidiyoruz. Birazdan başladığımız yere varacağız gibi. Aa, durdu. Arkadaşlar biraz erken konuşmuşum. Ee, bu sanırım railleri şey bu şeyleri arkasında bırakarak giden bir hata sonucu oluşan bir şey. Ya bunlar ha. Evet arkadaşlar, şu an domuzlarla yolculuk yapıyoruz. Bakın şu an domuz içime bindi. Çok ilginç.
Şu an bir milyon tane domuz var. Şu an kafasının içindeyim domuzun. Evet arkadaşlar, başladığımız yere geldik. Domuz trenin oraya gitsin. Evet arkadaşlar, nasıl yapılacağını gördünüz. Sadece böyle şeyler yapılması gerekiyor. Bir sürü minecart bırakın yeter. Evet arkadaşlar, bu çok ilginç bulduğum şeyi sizinle paylaşmaktan çok büyük bir sevinç duydum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle bakalım domuz. Şöyle önlerine koyalım. Yine domuz treni olsun. Evet arkadaşlar, bunlar öyle gidiyor. Ee, başka bir bölümümüzde görüşmek üzere. PureGaming T R'den herkese bay bay.